Hadi Anne. E, ee, anneannemiz de geldi. Merhabalar. Ee, Çocuklar. Sedat Çağrı'cığım sorsana okulun ilk günü nasıl geçmiş diye. Çok ödev verdiler mi anneanne? <laughs> vermişler, vermişler. Baksana canı sıkkın. Tabii ilk günün yorgunluğu da var. E, ee, nasıl geçti anneciğim? Okul değişmiş mi? Hocalarla iyi anlaşabildin mi? Arkadaş bulabildin mi kendini? Buldum, buldum vallahi. Mavi tura bile çıkıyoruz beraber. <gülüyor> <gülüyor> ya. Duydun mu? Allah iki gün sonra yola çıkıyoruz artık. Mayolar, bikiniler, bakalım 15 gün denizlerdeyiz. Oho. E nerelere gidiyorsunuz? İşte Muğla'dan çıkıyoruz yola. Artık ondan sonra denizler bizim. Tabi tabi sonrası engin denizler artık. Ya ama öğrenciler böyle hayaller kurar ama yani dersleri de ihmal etmiyoruz değil mi? Canım hoca başımızda zaten adı üstünde araştırma gemisi bu. Nasıl ya? Nasıl ya? Anne, ciddi misin sen? Korkmayın, yalnız şaka yaptım. Ben kim, gemi kim? Yani. Hakikaten anne, sen kim, gemi kim yani? Bana hemen yeni bir telefon alıyoruz, bir de mail adresi. Sen de kendine yeni bir tane bundan alıyorsun. Bana söylediniz mi bir şey bana? Yok. Balık yumurtası koryonla çevirilir. Tamam mı yavrum? O Koryon Bir basıyorum. O biraz Yapısını önceki yapayım. şeyi bulamıyorum bu gösterdiği şey. Özel, çıkmıyor. Damlot tamam. etmiyorum alıp, ben. Yavrum. Aynı yere basıyorum. Bak yine öbür tarafa dönüyor. dönüyor. O benim istediğim yer Sizim çıkmıyor. Ha. O değil. Ayy yok, yok ben yapamayacağım valla. İyice kafam karıştı benim. Tamam o zaman. İşe alalım. Anlısı ve dışa doğru çıkıyor. Alsana. Erkek balık. Olacak iş var, olmayacak iş var anne ya. Yani okul dedik, bir heves dedik tamam mı? Sesimizi çıkarmadık ama yani bu şeyin, gemin olayı nereden çıktı anlamıyorum ki. Ben de anlamıyorum ki. Acaba kaç defa anlatacağım size? Araştırma ödevi bu. Ben de bir öğrenciyim sonuçta. Ne yapayım yani? Kafamı tutayım orada hocalara, öğretmenlere. Bakın bakayım bana. Çok mu demode olur bu? Ha? <laughs> tam loser avlusu anne. Ay sana niye soruyorsam? Ya bak anneciğim, sen yapamazsın oralarda. ...rezil olursun tıpış tıpış geri dönersin sonra. He. Yani başına bir şey gelecek. Yani tamam şimdi sana kolay. Anne sen vapurla karşıya geçtiğinde miden bulanır. Tata! Bu nasıl? Yakıştı mı? <laughs> Gülme. Gülünecek ne var Kerem? E, komik ama oğlum da gülüyor. Ya, benim annem yapınca komik ama seninki yapsa? Vallahi bizimkiler en fazla Umre'ye gidiyorlar. Anne bak Yaşıtların Umre'ye gidiyor, sense çocuk çocukla araştırma gemilerine. Ne o anne? Gemi dalı sağ maçı mı yapacaksınız? Ben <laughs> de aynı espriyi yaptım bizimkilere. Bizim bir şey var okulda, Kerim'le Bora. Ee, onlar dediler, şeymiş, tatil beldelerinde lastik pabuç çok lazım oluyormuş. Hatta şeyi varmış bunun, tırtıllısı varmış, onlar daha keyifli oluyormuş, öyle dediler. Anne! Sen şu öğretmenin numarasını versene bana bir. Valla gemiden sonra bir umre şart. <laughs> anne, anne bak. Birimiz duymazsa öbürümüz görsün diye WhatsApp'ta iki tane grup kurdum. Tamam. Bak biri ailemiz grubu, öbürü, öbürü apartman grubu. Tamam. Ah. Ben de o gruptayım işte. Şimdi ikisini de A'ya kaydettim. <laughs> yani sen ararsan biz sana ulaşamazsak, duymazsak filan buradan bize mesaj atabilirsin. Tamam kızım. Şöyle tamam. cep telefonun. Bu da şarj aleti. Bir de uçaktan inince bizi arıyorsun. Tamam kızım artık yeter sende. de amma şey yaptın evet, ya. Tamam. Gel hadi. Gel hadi bakayım. Hadi. Sen hadi. Sen hadi. hadi. hadi al asma Hadi. hadi oğlum. Hadi dikkat et çocuğum. Anne. Tamam çocuğum. Hadi, hadi yavrum. Hadi al aslında artık. Kızıcığım. Sedatcan gel. Bak Sedatcan annene, babana, dayına mukayyet ol. Emi çocuğum. İyice şey şakacı Hadi bakayım sana emanet. Hadi. Komşum hadi. Gide Anas mı aldık? Gide. El salla gidiyor anneanne. Hadi. Hadi görüşürüz hadi. Ay gitti vallahi kadın. Hayır. Allah. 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 Ne Adam. yapıyorsun ya?